Evet arkadaşlar merhaba, dersimize hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle okul dersleri hakkında konuşacağız. <clears throat> İlk dersimizden başlıyoruz. İlk dersimiz geografi. Geografi, coğrafya demek arkadaşlar. Coğrafya. İkinci dersimiz Chemie. Chemie anlamı kimya. Üçüncüsü zaten Türkçeden daha aşina olduğunuz matematik. Matematik. Bir diğer dersimiz sport, spor ya da işte bizdeki beden eğitimi. Bir diğer dersimiz biyoloji, biyoloji. Deutsch, Almanca. Literatur, edebiyat. Müzik, müzik. Fizik, fizik. Informatik, bilişim. Spanish, İspanyolca, İspanyolca. English, İngilizce. Religion, din dersi. <clears throat> Kunst, resim ve son olarak Geschichte, tarih anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, derslerimizi tekrar edecek olursak Geografi, coğrafya, Chemie, kimya, matematik, matematik, sport, beden eğitimi, biyoloji, biyoloji, Deutsch, Almanca, Literatur, edebiyat, müzik, müzik, fizik, fizik, informatik, bilişim, Spanish, İspanyolca, English, İngilizce, Religion, din yani bizdeki din kültürü, Kunst, resim ve son olarak Geschichte, tarih anlamına geliyor. Şimdi okul dersleriyle alakalı olan ünitemizde bir diğer göreceğimiz konu haftanın günleri. Wochentage dediğimiz <clears throat> haftanın günleri. Buradaki Woche kelimesi hafta anlamına geliyor arkadaşlar. Tag kelimesi ise gün anlamına geliyor. İki kelime birleştiğinde Wochentage yani haftanın günleri anlamına geliyor. Şimdi e, bizim günlerimizin tamamının artikeli der olacak. Günlerin artikeli der'dir arkadaşlar. Pazartesi ile başlayalım. Pazartesi der Montag.
Pazartesi, der Dienstag salı, der Mittwoch çarşamba, der Donnerstag perşembe, der Freitag cuma, der Samstag cumartesi, der Sonntag ise pazar anlamına geliyor. Günleri tekrar sayacak olursak Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag ve Sonntag şeklinde günlerimizi sayabiliriz. Şimdi bu ünitemiz, ünitemizde kullanacağımız, sıklıkla kullanacağımız üç tane fiilimiz var. Bunlar haben, sahip olmak fiili, finden, bulmak fiili ve mögen fiillerimiz, sevmek fiilleri. Biz zaman zaman fiil çekimlerini göstereceğiz. Fakat bu ünitede geçtiği için e, tekrardan bu üç fiilimizin fiil çekimini yapmak istedik. Öncelikle haben fiilinden başlayalım. Sahip olmak fiiline. Sol tarafa yine özne diye ifade ettiğimiz kelimeleri yazdık. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr ve sie, sie şeklinde bunları yazdık. Fiil çekimlerimizi yapalım. Haben fiilini ich'e göre çekimliyorum. Ich habe. Du'ya göre çekimliyorum. Du hast, er, sie, es, hat, wir haben, ihr habt ve sie, sie haben şeklinde fiil çekimimizi yapıyoruz. Finden fiilinin çekimini yapalım. Finden bulmak demek. Bulmak. Ich'e göre çekimliyorum. Ich habe, pardon. Ich finde, du findest, er, sie, es findet, wir finden, ihr findet ve sie, sie finden şeklinde fiil çekimimizi yapıyoruz. Ve son olarak mögen fiilimiz var. Mögen fiili sevmek anlamına geliyor. Ee, başlıyoruz fiil çekimi yapmaya. Ich mag, du magst, er, sie, es mag, wir mögen, ihr mögt ve sie, sie mögen şeklinde fiil çekimimizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi tahtaya bir e, ders programı, ders planı oluşturduk. Pazartesiden cumaya kadar görüyorsunuz. E, bunlarla ilgili cümle kuracağız. Örneğin pazartesi günü ilk iki dersimiz ne? Kunst, yani resim dersimiz var. Biz de diyeceğiz ki pazartesi günü resim dersim var. Şu şekilde kuruyoruz cümlemizi. Öncelikle cümleye ich ile başlıyoruz.
Ee, az önce haben fiilinin çekimini vermiştik zaten. Ich habe şeklinde fiil çekimi yapıyoruz. Ich habe. Daha sonra hangi günde vardı? Montag değil mi? Pazartesi günü. Ich habe am Montag. Ich habe am Montag. Hangi dersimiz vardı? Kunst. Yani resim dersimiz vardı. Ich habe am Montag Kunst. Pazartesi günü resim dersimiz var. Peki resim dersimizden başka hangi dersimiz var? Religion. Yani din dersimiz var değil mi? Cümle kuralım yine. Ich habe, ich habe am Montag, ich habe am Montag Religion. Pazartesi günü din dersim var. Salıya geçelim. Salı günü hangi dersimiz var? Müzik dersimiz ve matematik dersimiz var. Bunları birleştirerek de söyleyebiliriz. Yani tek tek dersleri söylememize gerek yok. Örneğin şöyle diyebiliriz. Ich habe, ich habe am Montag, pardon, am Montag değil arkadaşlar, o am Montag değil. Ee, Salı günden bahsediyoruz. Ich habe am Dienstag, ich habe am Dienstag. Hangi derslerimiz var? Müzik ve matematik değil mi? Ich habe am Dienstag Musik und Mathe. Salı günü müzik ve matematik dersim var. Geçiyoruz çarşambaya. Çarşamba günü hangi derslerimiz var? Geography yani coğrafya ve Deutsch. Coğrafya ve Almanca <coughs> dersimiz var. Ne diyeceğim? Ich habe, ich habe am Mittwoch, çarşamba günü ich habe am Mittwoch. Hangi dersimiz vardı? Geography, Geography und Deutsch. Çarşamba günü coğrafya ve Almanca dersim var. Geçiyoruz Perşembe gününe. Perşembe günü hangi derslerimiz vardı? English und Biologie. İngilizce ve biyoloji derslerimiz var. Ne diyeceğiz? Ich habe, ich habe am Donnerstag, Perşembe günü English, English und Biologie. Perşembe günü İngilizce ve biyoloji dersim var. Cuma gününe geçiyoruz. Cuma günü hangi derslerimiz vardı? Sport und Literatur değil mi? Beden eğitimi ve edebiyat derslerimiz var. Cümlemizi yazıyoruz. Ich habe, ich habe am Freitag, Cuma günü Sport, Sport und Literatur.
<clears throat> Cuma günü beden eğitimi ve e, edebiyat dersim var şeklinde cümlemizi yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar e, buraya sağ tarafımıza, tahtamızın sağ tarafına yine bu ders programı ile alakalı sorular yazdık ve bu sorulara cevaplar arayacağız. Birinci sorumuz Wann hast du Kunst? Buradaki wann kelimesi ne zaman anlamına geliyor. Wann hast du Kunst? E, resim dersin ne zaman? Hemen tablomuza bakalım. Resim dersimiz ne zamandı? Pazartesi günü değil mi? Pazartesi günü resim dersimiz vardı. Ne diyeceğiz? Ich habe Ich habe am Montag Ich habe am Montag Kunst. Pazartesi günü resim dersim var. Ich habe am Montag Kunst. İkinci sorumuz Wann hast du Deutsch? Ne zaman Almanca dersim var? Almanca dersimiz ne zamandı? Am Mittwoch, yani çarşamba günü değil mi? Cümle kuralım. Yani bu soruya cevap verelim. Ne diyeceğiz? Ich habe Ich habe am Mittwoch, çarşamba günü, Deutsch. Ich habe am Mittwoch Deutsch. Çarşamba günü Almanca dersim var. Üçüncü sorumuz Wann hast du English? İngilizce dersin ne zaman? İngilizce dersimiz ne zaman arkadaşlar? Donnerstag değil mi? Am Donnerstag, yani Perşembe günü. Cümle kuralım. Yani sorumuzu cevaplayalım. Ne diyeceğiz? Ich habe Ich habe am Donnerstag English. Perşembe günü İngilizce dersim var şeklinde sorumuzu cevaplıyoruz. İkinci grup sorularımız ise şu şekilde. Was hast du am Montag? Was hast du am Montag? Was kelimesi e, Türkçedeki ne anlamına gelen bir kelimemiz. Was hast du am Montag? Pazartesi günü ne dersin var ya da hangi dersin var şeklinde bir sorumuz var. Pazartesi günü buradaki programa baktığımızda hangi dersleri görüyoruz? Kunst yani resim ve Religion derslerini yani din dersini görüyoruz. Dolayısıyla sorumuzu şu şekilde cevaplamamız gerekiyor. Was hast du am Montag? Pazartesi günü hangi dersin var? Ich habe Ich habe am Montag, pazartesi günü, Kunst und Religion. Pazartesi günü resim ve din dersim var. İkinci sorumuz Was hast du am Dienstag? Salı günü hangi derslerin var? Hemen programımıza bakalım. Salı günü hangi dersimiz var? Müzik ve matematik var. Cümlemizi kuralım. Ich habe Ich habe am Dienstag, Salı günü, Musik, Musik und Mathe. Salı günü müzik ve e, matematik dersim var. Üçüncü sorumuz Was hast du am Mittwoch? Çarşamba günü hangi dersiniz var? Hemen programımıza bakalım. Çarşamba günü hangi dersimiz vardı? Geography und Deutsch, yani coğrafya ve Almanca dersimiz var. Cümlemizi kuralım. Ich habe, ich habe am Mittwoch, çarşamba günü, Geography, Geography und Geography und Deutsch, coğrafya ve Almanca dersim var. Üçüncü tip soru kalıplarımız şu şekilde. Wann ile başlayan ve dersin adı yazılan sorular. Örneğin Wann ist Kunst? Resim dersi ne zaman şeklinde bir soru veya Wann ist Deutsch? Almanca dersi ne zaman ya da Wann ist Literatur? Edebiyat dersi ne zaman? İlk sorumuzdan başlayalım. Wann ist Kunst? Resim dersi ne zaman? Programımıza bakalım arkadaşlar. Resim dersimiz ne zaman? Pazartesi günü değil mi? Gayet kolay bir cevabımız var. Diyeceğiz ki Kunst ist, Kunst ist am Montag. Resim dersi pazartesi günü. Kunst ist am Montag. İkinci sorumuz Wann ist Deutsch? Almanca ne zaman? Hemen bakalım programımıza. Almanca ne zamandı? Çarşamba günü değil mi? Ne diyeceğiz? Deutsch, Deutsch ist, Deutsch ist am Mittwoch. Almanca çarşamba günü. Üçüncü sorumuz Wann ist Literatur? Edebiyat ne zaman? Edebiyat ne zamandı arkadaşlar? Cuma günüydü değil mi? Ne diyeceğiz? Literatur ist, Literatur ist, edebiyat am Freitag. Edebiyat dersimiz Cuma günü şeklinde cevap vereceğiz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi birkaç tane daha farklı soru kalıbımız var bu üniteyle ilgili görmemiz gereken. Birinci sorumuz Was ist dein Lieblingsfach? Biliyorsunuz Fach ders anlamına geliyordu. Lieblingsfach en sevdiğin ders ya da favori ders anlamına geliyor. Was ist dein Lieblingsfach? En sevdiğin favori ders nedir? Cevap veriyoruz arkadaşlar. Mein, mein Lieblingsfach, mein Lieblingsfach ist, diyelim ki en sevdiğiniz ders Religion, din dersi olsun. Mein Lieblingsfach ist Religion. En sevdiğim ders din dersi. Ya da farklı bir örnekle yazabiliriz. Mein, Mein Lieblingsfach, mein Lieblingsfach ist, diyelim ki en sevdiğiniz ders biyoloji, biyoloji şeklinde yazabiliriz. Mein Lieblingsfach ist Biologie. İkinci soru kalıbımız Was magst du? Neyi seviyorsun? Yani tabi burada ders anlamında soruyor. Was magst du? Neyi seviyorsun? Ya da hangi ders seviyorsun? Ee, zaten mögen fiilinin fiil çekimini yazmıştık. Ich'le cümle kurarken mögen fiilini mag şeklinde yazıyorduk. Ich mag. Diyelim ki resim dersini seviyorsunuz. Ich mag Kunst. Resim dersini seviyorum. Ya da beden eğitimi dersini seviyorsunuz diyelim. Ich mag Sport. Beden eğitimi dersini seviyorum şeklinde cevap verebilirsiniz. Bir diğer soru kalıbımız Wie findest du Deutsch ya da Wie findest du English şeklinde. Burada finden fiilinin yine fiil çekimini yazmıştık. Bulmak anlamına geliyordu. Bu sorumuzda Wie findest du Deutsch? Almancayı nasıl buluyorsunuz şeklinde bir sorumuz var. Aynı şekilde sorumuz du ile sorulmuş. Cevabımız ich ile verilecek. Ich. Finden fiilini ich'e göre çekimliyorum. Ich finde. Hangi dersimiz vardı? Deutsch yani Almanca dersi vardı. Ich finde Deutsch toll. İngilizceyi şey pardon Almancayı harika buluyorum. Ich finde toll, ich finde Deutsch toll. Almancayı harika buluyorum. Ya da Wie findest du English? İngilizceyi nasıl buluyorsun şeklinde bir sorumuz var. Nasıl cevap vereceğiz? Ich finde Ich finde English super. İngilizceyi süper buluyorum şeklinde cevap verebilirsiniz. Burada da e, finden fiiliyle beraber kullanabileceğimiz bazı kelimeler var. İşte super, süper, prima, harika, toll, mükemmel ve wichtig şeklinde. Bu da önemli anlamına geliyor arkadaşlar. E, dersimiz burada tamamlandı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.